Şiddetin olmadığı, e, hepimizin eğlendiği bir organizasyon. Mutluyuz, güzel, iyi ki geldik.
Burada oynamak da keyifli. Çok fazla fırsat olmuyor tabii. Takım bulamıyoruz kız futsal tak futbol takımı olarak oynamaya. O yüzden böyle etkinliklerde seviniyoruz biz de oynayabildiğimiz için. Ben e, teşekkür ediyorum Kadıköy Belediyesi'ne böyle bir imkan sağladıkları için.
Erkek muhabirler kadın futbolunu takip ediyorlar. Şimdi bu kadar
Hakikaten çok mücadele ettik. Erzurum'da, Sivas'ta, Elazığ'da erkeklerle oynadık. Çatlayan topraklarda, Diyarbakır'da oynadık. Hepsiyle gurur duyuyorum ama hiç bu kadar popüler değildik. Şimdi galiba meyvelerini aldım. Çok büyük zevk alıyorum. Böyle akademisyenler, bilmem neler benim rüyamda görecek şeylerim değil. Şimdi keyfini çıkarıyorum açıkçası. Hepinize iyi seyirler, saygılar.
Efendim buradayız. Çekiyorum.
Taç atışını gerilerden gelen oyuncular da var. İngiltere'de.